Arkadaşlar, bugün Farming Simulator yirmi iki ile daha birlikteyiz. Evet, roleplay yapıyoruz, hadi bakalım. Tam roleplay olmayacak yani. Yarım roleplay, yarım şey. Bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni modlar yükledim. Şöyle göstereyim. Zamanla buradan araçlar alacağım. Bu tüm camı açılıyor. Her yerdeki camları açılıyor neredeyse. Şunlar var. Kepçe ve kollar. Bunlar araçlar yükledim işte. Ondan sonra şu modu yükledim. Bunları normalde elde kaldıramıyorduk ya, şimdi kaldırabiliyoruz. Ondan sonra autoclip modu yükledim. Yani ambulans, ay itfaiye modu yükledim. Böyle her şeyi yapabiliyoruz. Bu araç polis aracı falan da olabiliyor. Hatta senaryo başlat diyor ya, o polis aracı için yani. İtfaiye falan da olabiliyor. Hadi neyse yola çıkalım. Bunun camları açılıyor mu ona da bir bakalım. Açılmıyormuş bunun camları. Neyse gidelim. Hmm, yani harbiden araçlar güzel. Tak. Garaj modu da yükledim. Birazdan size bir tane traktör modu yüklemiştim, onu da göstereceğim. Selamünaleyküm. Şimdi yine değişik modlar yükleyeceğim bu arada. Kapıyı aç. Tamam. Tamam. Bekleyin, hemen düzeltiyorum. Bu arabaya bak nasıl mübarek. Tamam. Bir tane modumuz da bu. Gördüğünüz gibi. Tamam. Evet. Bir tanesi de bu, bakın. Çok değişik bir şey. Evet. Bu videomuz böyle olsun. Görüşürüz. Bay bay.